Vay.
Bize gelsene.
Ne zaman? Şimdi mi?
He, otururduk.
Vallahi...
Muhabbet ederdik. Öyle dedin ya, arkadaşız dedin ya, sen dedin ya.
Evet. O zaman... Geleyim bari 5 dakikaya, he?
Nasılsınız inşallah?
Anne 3 kere sordun ya.
Sus kız. Baba, Sacit Kral benim arkadaşım.
Tamam oğlum, anladık. Sacit Bey kusura bakmıyorsun değil mi?
Aşk olsun, ne kusuru. Hakikaten de öyle. Yani Gaffur olsun. İsim neydi?
Zeynep.
Ha, Zeynep olsun. Hep arkadaşlarım.
Zeynep üniversitede okuyor.
Ya öyleymiş. Kaçıncı sınıf?
3'e geçeceğim. Üçüncü sınıftan da dersler alıyorum da ben.
Enteresan. Maşallah.
Nilay, niye gülüyorsun?
Gülmedim abi.
En sonunda apartmandan birine yüzünü gösterdin kızım.
Ya.
Biz kapıcıyız diye utanıyor. Kimsenin karşısına çıkmıyor.
Ama son zamanlarda çöpü alıyor.
He, ne hikmetse.
Kısmet. Kısmet. Kader işte. Gençler. Yani.
Tabii tabii.
Tabii.
Vallahi çayımı da içtim. Ne güzel oturduk. Ben artık yavaş yavaş.
Kapı çalıyor.
Gaffur kardeşim başıma neler geldi biliyor musun?
Neler geldi?
Evde iki tane kadın. Bak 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 ya. <laughs> Ben kimleri görüyorum burada?
Ya, arkadaşım Sacit.
Merhaba efendim. Merhaba efendim.
Ne oldu kanka? Anlat.
Çapkınlık hikayeleri mi Burhan?
<laughs> Yok canım, ne çapkınlığı.
Hayır öyle iki kadın falan dedin duydum da.
Hayır canım, ne çapkınlığı. <laughs> Öyle olur mu öyle şey?
Nerede Gaffur? Ay. Nasıl gidiyor? Hı? Koşturmaca, hepimiz öyleyiz, ne yapalım? Hayat gailesi. Ya senin bu bir hikayen vardı Cem Bey'le ilgili, onu anlatıyordum. Ben onu tam olarak dinleyemedim. <laughs> Neydi o ya?
Burhan Bey çay içer misin?
Aa, içerim tabii. Zaten biraz vakit geçirmek zorundayım burada.
Kalk kızım çay ver. Kalksana kızım.
Oldu. Ben tabii çay koyarım.
Aferin sana.
Ben de yardım edeyim.
Sacit Bey, hamarat insanın hali de başka oluyor.
Onu bırak da Gaffur, nedir şu Cem hikayesi? Anlat bakayım ya.
Anlattım ya.
Olsun, bir daha anlat. Çok güzel hikaye ya. <laughs> Vallahi nasıl geçirmiş lafı bizim enişte. Öldüm gülmekten. <laughs> Uzun uzun anlat. Ya bayılıyorum bu çocuğun muhabbetine. <laughs>
Ben de. Bence herkes sussun, Gaffur anlatsın. Şu anda kimse konuşmasın. En güzeli şu anda o.
Ben popüler miyim?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.